İki oyuncu ile oynanan bir oyunda oyunculardan biri bir sayı söyler. Bu söylenen sayıya aşağıdaki işlemler uygulanarak iki oyuncunun bu sayıdan kazandığı puanlar hesaplanır. Sonra diğer oyuncu bir sayı söyler ve aynı işlemler uygulanarak iki oyuncunun bu sayıdan kazandığı puanlar hesaplanır. Her iki sayıdan oyuncuların kazandığı puanlar toplanır ve fazla puan kazanan oyuncu oyunu kazanır. Oyunun kuralları: söylenen sayı asal çarpanlarının üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazılır. Elde edilen ifadede asal sayıların çarpımının sonucu kadar puan sayıyı söyleyen oyuncuya, asal sayıların kuvvetleri olan sayıların çarpımının sonucu kadar puan rakip oyuncuya verilir. Rakip oyuncu bir sayı söyler ve yukarıdaki işlemin hangisi uygulanır? Elde edilen puanlar toplanarak oyuncuların toplam puanı hesaplanır. Bu örnekli sorularda arkadaşlar örnekleri incelememiz gerekir. Örneğin Ali'nin söylediği sayı 18 olsun, Veli'nin söylediği sayı da 28 olsun. 18'i asal çarpımına ayırdığımızda 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 2'dir. Ali tabanların çarpımı kadar alıyor. 2 kere 3 6 puan. Veli de üstlerin çarpımı 1 kere 2 2 puan alıyor. Veli de 28 söylediği için 2 üzeri 2 7 üzeri 1 diye asal çarpanlarına ayrılır. Veli tabanların çarpımı kadar alacak. Yani 2 çarpı 7 14 puan alacak. Üstlerin çarpımı 2 çarpı 1 2 puan da Ali alacak. Ali'nin aldığı toplam puan 6 burada, 2 burada 8. Veli'nin de 2 artı 14'ten 16. Veli'nin puanı fazla olduğu için Veli oyunu kazanmış oluyor. Buna göre aşağıda söylenen hangi sayılar için oyunu Ali kazanır demiş. Deneme yapacağız. Deneme yanılma soruları artık tek tek bakmak gerekiyor. 24'ün asal çarpanlarına ayrılmış şekli arkadaşlar 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1'dir. Burada Ali 2 çarpı 3'ten 6 puan alır. Veli'ye de 3 çarpı 1'den 3 puan düşer. 15'in asal çarpanına ayrılmış hali 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1'dir. Veli 3 kere 5'ten 15 puan alacak. Ali 1 kere 1'den 1 puan alacak. Ali'nin toplam puanı 7. Veli'nin 18. Bu durumda Veli kazanmış oluyor. A şıkkı olmaz. 42'nin asal çarpanları 2 çarpı 3 çarpı 7. Üstler 1. O zaman Ali'nin aldığı puan 2 kere 3 6, 6 kere 7 42. Veli'nin aldığı puan 1 çarpı 1, 1 çarpı 1 yine 1. Veli'nin durumu için bu da 2 çarpı 3 çarpı 5 demektir. Yine üstlerimiz 1. O zaman Veli 2 çarpı 3 6, 6 kere 5'ten 30 puan. Ali 1 çarpı 1'den 1. Yine 1 ile çarparsak tekrar 1 puan alıyor. Ali'nin puanı 43. Veli'nin puanı 31. Ali fazla puan olduğu için Ali kazanır. Doğru cevap B şıkkıdır. Diğerlerini denemeye gerek kalmaz.